Bahar.
Abla.
Neredesin canım? Öldüm meraktan.
İyiyim abla, duymamışım, dışarıdayım.
Bahar, nerede olduğunu söyle, gelip alayım seni.
Yok abla, ben biraz yalnız kalacağım.
Tamam. Ben gelmeyeyim, sen gel. Gel burada yalnız kal.
Abla, Ezel'i gördün mü hiç? Beni sormaya geldi mi?
Bırak şimdi Ezel'i. Sen bir toparlan da. İyi misin? Bahar, alo. Bahar, duyuyor musun beni? İyi misin?
İyiyim abla, ben bir şey yok.
Gelecek misin? Ben ne yapayım şimdi Bahar, söyle. Hı? Böyle elim kolum bağlı mı durayım burada? Nerede olduğunu bile bilmiyorum. Bir şey de yapayım. Bak hiçbir şey yapamıyorum.
Abla senden ne yapacaksın? Hayatının yarısı zaten benim peşimde koşturarak harcadın.
Kalanını da harcarım. Bahar, hadi gel. Söz kimseyi yaklaştırmayacağım odana. Bak istersen kapında beklerim. İstemezsen ben bile girmem içeri. Ne istersen yaparım ha?
Abla sonra konuşalım ne olur.
Gelecek misin? Bahar. Bahar!
Can iyi mi?
Şunu sür yaralarına.
Boş ver. Öpersen geçer hepsi. Al Ali abi, yaralarıma merhem ol.
Şunu da sil yaranı. Söyleyeyim ama orası dikiş gerektiriyor.
Eyşan.
Efendim.
Yavaş, yavaş.
İkinizi de üzdüm.
Amma ağır elim var.
Seni de Bahar'ı da. Özür dilerim.
Ben de biraz büyük tepki verdim.
Acıyor lan, ne yapayım?
Ama biliyorsun Ezel, Bahar benim her şeyim.
Sağ ol. Nerede şimdi, evde değil mi?
Gitmiş. Bugün bir kere konuştum telefonda. Ama bir daha ulaşamıyorum. Çok merak ediyorum.
Eyvallah.
Gözaltı kremi de süreyim mi? Olur.
Neredesin? Yarın sana geleceğim. Tamam?